Yıllardır özellikle küçük işletmeler kartla ödeme yapan müşterilerden komisyon adı altında ekstra ücret alıyor. Ancak çoğu tüketici bunun farkında değil. İşletmeler bankaya ödenmesi gereken post komisyonu ve vergiyi ürün fiyatına ekleyerek yasalara aykırı davranıyor. Detaylar haberimize.
Kartla alışverişte gizli komisyon oyunu büyüyor, cebinizden fark etmeden para çekiliyor. Küçük işletmelerin yaptığı komisyon oyunuyla bankanın alacağı para tüketicinin cebinden çıkıyor.
Küçük bir işletmede yemeğinizi yediniz, karnınızı doyurdunuz, sıra geldi hesap ödemeye. Cebinizden kartınızı çıkarttınız, post cihazına uzattınız. İşte tam da bu esnada aman dikkat!
Yıllardır süren gizli tuzak vatandaşları mağdur ediyor. Özellikle küçük işletmeler kartla ödeme yapan vatandaşlardan komisyon adı altında fazladan ücret alıyor. Ancak çoğu tüketici alışveriş sırasında cebinden ekstra para çıktığını fark etmiyor.
Bankaya ödenmesi gereken post komisyonu ve vergiler ürün fiyatlarına ekleniyor. Yani işletmeler hem tüketicileri mağdur ediyor hem de kanun çiğniyor.
5464 sayılı banka kartları, kredi kartları madde 17 uyarınca hizmet bedeli adı altında veya komisyon veya hangi ad ile adlandırılıyor olursa olsun tüketiciden bu ücreti kesemezler, kanuna aykırıdır.
Oysa işletmelerin kartlı ödemelerde vatandaştan komisyon alması yasak.
Bu haksız uygulamaların kanuna aykırı davranışlarını olduğunu gözlemlemekteyiz.
Peki tüketiciler bu durumda ne yapmalı?
Tüketiciler bedel iadeleri için 149.000 TL'nin aşağısındaki uyuşmazlıklar için CİMER üzerinden kolaylıkla masrafsız bir şekilde hakem heyetlerine başvurabilirler.
149 bin TL'yi aşan uyuşmazlıklarda dava açmadan önce arabuluculuğa başvurmak zorunlu. Bu şart yerine getirildikten sonra tüketici mahkemelerine başvuru yapılabiliyor.
Banka kartlarından kesilen hizmet bedeli altındaki uyuşmazlıklar 149.000 TL'nin aşağısında olduğu için hakem heyetlerine başvuru gerekiyor. Ancak burada dikkat edilmesi gereken husus elimizde bir fatura, fiş gibi dekontlarla bunu ispat etmemiz zaruridir.
Uzmanlar hem vatandaşları hem de işletmeleri uyarıyor.
Tüketiciler buradan ellerindeki faturaları, fişleri saklamalarını, herhangi bir durumda da şikayet etmekten çekinmemeleri gerektiğini de söylemek gerekir.
Kredi kartıyla ödeme yaparken komisyon, hizmet bedeli veya vergi adı altında ekstra ücret alan işletmeler bu parayı faiziyle birlikte iade etmek zorunda. Vatandaşlar da bu haklarını kullanarak fazladan ödedikleri faiziyle geri alabilir.